Etrafımda her yıl aynı sınavlara tekrar tekrar girip her yıl yeniden umutlanan onlarca arkadaşım var. Belki bir KPSS, ALES, DGS, YDS ya da farklı bir kurum sınavı. İçinde hep şu ses var. Bu kez olacak, bu sefer geçeceğim, bu sefer bu sınavdan kurtulacağım. Ama belki de her yıl sınava tekrar tekrar girmene sebep olan şey yanlış stratejiyle sınava hazırlanman olabilir. Sınavı kazanmadan önce kendini kazanmaya çalışmalısın. Nelerden hoşlanıyorsun? Zamanı nasıl yönetiyorsun? Yeteneklerin neler? Hobilerin var mı? Varsa ne kadar vakit ayırıyorsun onlara? Sınava çalışmakla verimli çalışmak arasında fark var. Bunu ne ölçüde başarabiliyorsun? Saatlerce çalışmak önemli değil. Kısa kısa ve kısa aralıklarla sık sık olması önemli. Hatta sınava çalışırken bir yandan da sosyal olabilmek önemli. Burada önemli nokta denge. Diyorum ki öğrenciye 20 dakika çalış, 10 dakika ara ver, 20 dakika daha çalış. Tamam, şimdi uzun bir ara ver. Sınavı yetiştiremeyeceğini düşünen öğrencilerim bu sürelerde çalışarak konularını daha net bir şekilde tamamladılar ve konu eksikleri kalmadığı için de sınavı rahatlıkla yetiştirip istedikleri yerlere ulaştılar. Bir bilgisayarı düşünün. Sürekli çalıştığı zaman ısınır. Beyniniz de böyle. Ara ara çalıştırdığınız zaman tam performans alırsınız. O yüzden sana tavsiyem şu. Sen bir makine değilsin. Bu yüzden ara ara çalıştığında tam performans alırsın.